Sana bakmak, toprağa bakmak kadar güzeldi. Sert şarkılar vardı yanaklarında. Sabahın sisini dalgın atlara yükledim, senin şehrine vardım. Saçlarını aradım, boşuna. Sen yoktun, bir şey yoktu. Bütün dillerde yalan söyledim sana inanmak için. Sen gittin, tarih bitti. Milat neyi açıklayabilir? Sana bakmak, toprağa bakmak kadar güzeldi. Ne vardı? Bir de bahçeler vardı. Bahçeye resimler düşmeye devam ediyor. Kimi eski bir denize çizilmiş, kimi her yanı haziran bir trene, kimi bir kelimeye. Bir resimde İsa akşama bakıyor. Bir resimde tarihçiler eli boş dönüyor kadınların verdiği sözlerden. Bir resimde yüzlerce anahtar var, hiç kapı yok. Bir resimde telefon çalıyor, açıyoruz ve yağmur. Islanıyor zaman. Bir resimde 7 kişiyiz, aramızda en güzel ölüm gülümsüyor. Çiçektik çok, hatırlar mısın? Hatırlarsın. Geçtik dünyanın arasından, geçtik bu küçük omuzlarımızla. Maviler giymiş ağlayan meleklere, tarifsiz kadınlara, düşmüş bayraklara gecikerek geçtik dünyadan. Bağışla bizi yaptıklarımız için, yapmadıklarımız için, elimizi, dilimizi, Tanrım bağışla bizi. Kimsenin olmayan bir yoldan geçerken, kimsenin olmayan bir resmini gördüm hayatın. Büyük dalgınlar vardı, cevapsızlar, hiç deniz görmeyenler, kimseye bir şey sormayanlar vardı. Kaybedenler, hayatın büyük ırmağında vardı ve akıyordu. Sonra kimse kalmadı, hiç kimse. Bağırmak için, yalvarmak için. Çünkü herkes gitti, çünkü herkes gider. Geceler var, bir de iyi geceler. İyi geceler bayım, hiç gittiniz mi? En az bir defa gitmeli insan. Nasıl geçti yıllar? Telefon beklerken mi? Şarkılar bitti, şarkılar bitti. Bir şey söylemedin kadınlar için. Devrimler için bir şey söylemedin. Yıldızlar için. İyi geceler bayım.
Yine birisi ağlamış bak, yeryüzü ıslak. İçinde yalan olmayan bir cümle söyle bana. İçinde Amerika olmayan bir cümle söyle. İçinde zulüm olmayan bir cümle. İhtiyacım var buna. Çok hırpalandım zeytin ağacı. Çok hırpalandım sevgilim. Bu vakitsiz değişen haritalardan, kederli göklerden, mübarek çocuklardan, kapanmış çiçeklerden. Geldi geçiyor dünya. Elimi tut. Bir cümle söyle. İçinde yalan olmayan bir cümle. Göklere bakma anında, dünyadan çıkma anında, söyleyip kaybolayım, söyleyip var olayım. Bir cümle, bir cümle, bir cümle. La ilahe illallah.